Merhaba, bugün sizlerle Fransız yazar Antoine de Saint-Exupéry'nin klasik eseri Küçük Prens kitabını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu video kitabın derin temalarına, karakterlerine ve yazarın verdiği mesajlara odaklanacak. Tabii ki bu inceleme sırasında kitapta geçen bazı alıntılara da yer vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Küçük Prens bir pilotun uçağının Sahra çölüne düşmesiyle başlar. Pilot burada başka bir gezegenden gelen küçük bir çocukla, yani Küçük Prens'le tanışır. Küçük Prens kendi gezegeninde yalnız yaşamakta ve bir gül ile arkadaşlık etmektedir. Kitap boyunca Küçük Prens'in gezdiği gezegenlerden yola çıkarak farklı gezegenleri ziyaret edişine ve onlarda karşılaştığı insanlardan öğrendiği derslere şahit oluyoruz. Her gezegen insan yaşamının farklı bir yönünü temsil eder ve bu durum kitapta büyüklere yönelik eleştirilerle dolu bir alegoridir. Kitap görünüşte bir çocuk kitabı gibi dursa da aslında çok katmanlı ve her yaşta okuyucuya hitap eden bir felsefi derinliğe sahiptir. Kitabın en önemli temalarından biri yalnızlık ve iletişim ihtiyacıdır. Küçük Prens'in farklı gezegenleri ziyaret etmesi, her birinde yalnız bir karakterle tanışması insanların yalnızlıklarıyla başa çıkmak için nasıl farklı yöntemler geliştirdiğini gösterir. Pilot ile Küçük Prens arasındaki ilişki bu bağlamda çok önemlidir. Yazar insanın içsel dünyasına ulaşabilmek için dürüst ve samimi iletişimin önemine vurgu yapar. Bir alıntıyla devam edelim. İnsanlar yıldızlarda ne aradıklarını asla bulamazlar. Bu cümle insanların sürekli olarak dış dünyada bir şeyler aradığını ama aslında aradıkları şeyin içlerinde olduğunu vurgular. Küçük Prens'in farklı gezegenlerde karşılaştığı yetişkin karakterler aslında toplumun bireylerini temsil eder. Kral, iş adamı, coğrafyacı gibi karakterler hayatın özünden kopmuş, sadece kendi dar görüşleriyle yaşamaya devam eden insanları sembolize eder. Bu da çocukların masumiyeti ve saf bilgelikleriyle yetişkinlerin dünyasındaki yüzeyselliği karşılaştırır. Kitaptaki şu alıntı büyüklere yönelik eleştiriyi çok güzel bir şekilde tanımlıyor. Büyükler sayılara bayılırlar. Onlara yeni bir dosttan söz ettiğiniz zaman hiçbir zaman size en önemli şeyleri sormazlar. Sesi nasıl, hangi oyunları sever, kelebek biriktirir mi diye sormazlar. Kaç yaşında, kaç kardeşi var, kaç kilo, babası ne kadar kazanıyor diye sorarlar. Bu yetişkinlerin hayata bakış açısındaki katı mantık arayışını ve çocukların duygusal dünyasına olan uzaklıklarını eleştirir. Kitapta en çok öne çıkan temalardan biri de sevgi ve bağlılıktır. Küçük Prens'in gezegeninde kalan gül onun için büyük bir anlam taşır. Gül kendini diğerlerinden üstün görse de aslında Küçük Prens için çok özeldir. Çünkü Prens ona bağlanmıştır. Tilki ile Küçük Prens arasındaki geçen diyalog sevginin ne olduğunu ve nasıl oluştuğunu çok güzel bir şekilde anlatır. Tilkinin şu sözleri kitabın belki de en ünlü anahtarlarından biridir. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. En güzel şeyler gözle görülmez.
Bu cümle sevginin, dostluğun ve bağlanmanın maddi dünyanın ötesinde ruhsal bir boyutta anlam kazandığını anlatır. Küçük Prens tilkinin bu tavsiyesiyle gülüyle olan bağının gerçek anlamını kavrar. Biraz da kitabın karakterlerini analiz edelim. Saflığın, merakın ve masumiyetin sembolü olan Küçük Prens aynı zamanda çocukluğun bilgelik dolu bakış açısını temsil eder. Her şeye derin bir merakla yaklaşır ve yetişkinlerin dünyasında anlam veremediği birçok şeyle karşılaşır. Onun sorunları aslında hayatın temel sorunlarıdır. Sevgi nedir? Neden bazı insanlar yalnızdır? Neden insanlar birbirlerini anlamazlar? Bir diğer karakterimiz ise Tilki. Kitapta Tilki bilgeliğin ve sabrın sembolüdür. Onun Küçük Prens'e verdiği hayat dersleri kitabın ana mesajlarının merkezindedir. Özellikle sevgi ve dostluk konularında verdiği öğütler hayatın gerçek anlamını bulmak için rehber niteliğindedir. Diğer karakterimiz olan Gül, Küçük Prens'in sorumluluk aldığı, sevdiği ve korumaya çalıştığı bir varlıktır. Her ne kadar Gül bazen kibirli görünse de Küçük Prens'in ona olan sevgisi ve sadakati gerçek sevginin koşulsuz ve fedakar olmasını vurguluyor. Küçük Prens aslında anlam arayışı hikayesidir. Küçük Prens kendi gezegeninden ayrılarak farklı gezegenleri varoluş anlamını keşfetmeye çalışır. Her gezegen hayatın farklı bir yönünü temsil eder ve Küçük Prens her birinden farklı dersler çıkarır. Kitapta şu alıntı bu anlam arayışını çok güzel bir şekilde özetliyor. Çölü güzel yapan bir yerde bir kuyuyu gizliyor olmasıdır. Burada çöl hayatın anlam arayışındaki boşluğu ve zorlukları temsil ederken kuyu ise bu zorlukların içinde gizli olan derin anlamları sembolize eder. İnsan hayatın zorlu yollarında anlamı bulmak için derinlere inmelidir. Küçük Prens sadece bir çocuk kitabı değildir. İçinde barındırdığı felsefi derinlik, yaşam dersleri ve büyüklere yönelik eleştirilerle her yaşta okuyucunun kendine bir şeyler bulabileceği evrensel bir eserdir. Kitabın en temel mesajı sevginin, dostluğun ve insani değerlerin gözle görülmeyen ama hayatta en önemli şeyler olduğudur. Videomuzu bitirirken bir alıntıyla son vermek istiyorum. Eğer bir gün yolunuz düşerse ne olur acele etmeyin. Küçük Prens'i bulduğunuzda bana hemen haber verin. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirsen çok sevinirim. Bir sonraki kitap analizinde görüşmek üzere.